Cümlede 5N1K. 5N1K programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ülkemizdeki gündemle ilgili ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden ve kim sorularına yanıt arayacağız. 5N1K ifadesini soru sözcüklerini belirtmek için kullanırız. 5N, N harfiyle başlayan 5 soru sözcüğünü belirtir. Ne, neyi, neye, nerede, nereden, nereye, ne zaman, niçin, neden, nasıl. Bir K ise K harfiyle başlayan kim, kime, kimde, kimden soru sözcüklerini ifade etmek için kullanılır. Ne aldın? Kitap aldım. Nereden aldın? Kırtasiyeden aldım. Ne zaman aldın? Hafta sonu aldım. Neden aldın? Araştırma yapmak için aldım. Nasıl bir kitap aldın? Bilim içerikli bir kitap aldım. Kiminle aldın? Ablamla aldım.